Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Grow a Garden oyununu oynayacağız. Hadi o zaman başlıyoruz. Şöyle girdik şu oyun. Bu arada arkadaşlar, bu oyunu ben daha önceden oynamıştım. Çünkü ben bu oyunu sevdiğim için bazen çok oynayabiliyorum ondan. İsterseniz size göstereyim. Şimdi yüklensin. Evet, yüklendi şu an. Bak benimkiler böyle. Ben daha önceden oynamıştım bunu. Bu ne? Arkadaşlar, etrafta meyveler var. Aa, bizim köpekler de burada. Oha, bu ne? Pumpkin. He, ben bunu daha önce almıştım sanki. Bir de mısır. Bir tane de uzun domates şeyim var burada. He, sanırım bu bir etkinlikten dolayı gelmiş. Ben de ta arkada doğmuşum ha. Şimdi buradan sele gidelim. on bir bin dolar ama bir, bir şey yok ya. Bunu bile değiştirmişler. Bak yeni bir tane şey eklenmiş burada. Ama bu ne ya? Bunlar ne ya? Stokta yok. Dur ya, şundan şundan alayım. Karpuz. Watermelon. Yani şey, etrafta da meyveler var. Şurayı da hiç çıkamıyor çünkü bu bayağı bu uzamış. Ben bu arada videom on beş dakikaya ulaşırsa videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü hesabımı doğrulayamıyorum. Onun için sim kart gerekiyor ama paralı olduğu için ben de onu alamıyorum. Arkadaşlar ben bu videodan birkaç saat sonra belki bir başka hesap açıp hile indirebilirim. Ama başka hesapta bu hesabımın banlamasını istemiyorum. Bakayım gene şuna bakalım, şu çirkin şey. <laughs> Çirkin şopa bakalım şuradan. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bak şu prizmatikler de azalmış. En son bir sürü vardı ondan. Bir de ya şu ne ya? Bu ne? Burada bir şey var. Bu ne? Burada bir şey var. Ben buraya gitmek istiyorum. Ne bu? He, bunlar. Şu ay etkinliğinde oluyor.
Aa, adam bir tane şey vardı lan, dur. Bir dur hele, ben de bir tane vereceğim. Oha! Şu ne var? Bu birazcık fazla büyük de değil mi? Ha, bunlar şimdi az para verir bize. Hmm, burada bakın bunlar var böyle. Yani bize bunlardan mı verecek hiç bilmiyorum. Evet, şu anda verdik abi. Ve burada bir şeyler gösteriyor bize. Şunu biliyorum. Şu ay, ay kedisi. Bu ay etkinliğinde çıkıyor. Bu, bu kanlı ay etkinliğinde çıkıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Karıştırdım biraz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? İki tane şey buldum buradan. Ha, bunlar daha yeni büyüyor bu karpuzlarda. Bu ne? Muz, watermelon yani şey karpuz var. Şu beyazlığı bilmiyorum. Çilek var, muz var. Aa, şu da armut sanki ya. Şu ikisinden biri. Bu ne ya? Envanterim dolana kadar şuraya toplayalım. Doldu ki zaten. Bakayım hele bir şeyler alabiliyor muyum? Yeni şeyler falan. Ya bu ne? Ya vallahi hiç sevmiyorum bunu. Carrot, strawberry, blueberry, tomato. Vallahi ben hiçbirini almam. Artık bir şey, yeni şeyler eklesin ya. yüz bin dolarım var ama hala. Ben zaten bu köpekleri şu yumurtadan çıkarmıştım. Ya burada görmüş olduğunuz gibi üç pet var ama sadece şey var. Burada da bunlar var. Ama yok, ben almam bunları.
Belki bu yumurtadan bir tane alabilirim. Bana zaten şundan birkaç kere çıktı. Bekle şöyle envanterden bakacağız. Bir arkadaşlar bir tane aldık şu an. Bunu nereye koyalım? Şuraya. Şunlardan çıkmadı. Aa, bir şey ne oluyor? Vallahi altmış sekiz bin dolarım kaldı. Şey buldu. Şey neydi o ya? Çilek buldu şu bizim köpek. Dur dur hele. Aha var var. Burası şey, şöyle ekelim. Hiç görmemişim ha ben bunları. Şundan da altı tane çıkmış. Bunlar zaten bizim başlangıç meyveleri. Ben o havuçların sayesinde prolaştım. Oy bir tane daha büyük. Büyük domates. Şimdi şöyle bakalım ne veriyormuş bu. Ben böyle bir şeyim var ya. Bunlar pahalı olduğu için stokta yok. Bunlar bende var ama yok. Almam ben. Şundan bir tane alırım ama. Boss şeyin beğendiği için de şey. Boss. Ne var ne? Boss ne var? Burada kendi farmımla uğraşıyorum. Boss ananas mı vereceğim bana sen cidden? Yok gösteriyor. Ben umursamam vallahi. Ya ne yapayım ben onu? İyi dur ya, aldım aldım ya. Al al kabul ettim tamam. Ya tamam zahmet etme. Vallahi envanterim doldu. Ben kendi başımın çaresine de bakıyorum zaten.
İyi, bu ne? Ha böyle yapınca şey oluyor. Baksanıza. Aa, anladık, anladık. Biliyorsunuz. Şimdi ben farmıma gideyim, şöyle toplayayım ya biraz. Ben bu arada arkadaşlar birazcık daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. He bir de o neydi bilmiyorum, o boss'un verdi. Ananasa benziyor. Ananasa benziyor. Ben şöyle iyi şeyler toplayayım. Gene çanta doldurun. Bunu da o boss attı zaten. Ya bu ne, ben ne yapayım bunu size var ya. Köpekler hiç iyi, iyi şey de bulamıyor. He bu boss'un şeyi nerede? Farmı nerede? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ha o mu lan? He abi bizim boss'un şeyi bura. Burası da bizim boss'un şeyi. Bu hani benim yanıma gelmişti ya bu. Burası da onun farmıymış. Şu yandaki bir de. Üç tane de evcil hayvanı varmış. Sen biraz fazla büyümedin mi? Tomatolar çok büyüyor ama az para veriyorlar. Üzgünüm, şu anda envanterim dolu. Boss'cum ne gelip gelip duruyor? Şunun da açılmasına daha üç dakika var.
Bu ne ya? Bu ne çilek şeyi düşürdü burada. Oğlum bir tane işe şey çıkartsanız var ya şaşarım. Boss. Ne yapıyorsun? Ne? Var mı ne ya? Ben böyle... Bu ne şimdi? Oğlum bu ne? Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu sanki çileğe ben, benziyor, benzemiyor. Oğlum burada blueberry ile şey birleşmiş. Çilek birleşmiş. Valla kötü olaylar, olaylar oluyor şu anda. Oğlum blueberry ile çilek birleşmiş. Ha, strawberry. Şimdi şöyle. Oo bak bu sefer iyi. Bu sefer tomato düşürdü. Oğlum gel gel bu güzel. Aha bir tane daha o. Ne kadar çıktı bu da ya. Şimdi şunları da ekelim. Aha burada zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bu Grow a Garden'ı oynadık ve ben burada şimdi videoyu bitireceğim. Belki birkaç saat sonra ye, bunun iki, yeni yeni bir video daha atarım. Evet, ben şu anda video bitireceğim arkadaşlar. Ben bu ya söyleyemiyorum. Ben şu anda videoyu bitireceğim. Belki birkaç saat sonra bir, ikinci bölümünü de atarım bu Grow a Garden'ı. Hepinize görüşürüz. Bye bye.